<laughs> Oğlum ezana bir dakika var. Su içmek ister misin?
İçtim baba.
İçtin mi?
İçtim.
Devam et o zaman yatmaya.
Namazı bekliyorum.
Namazı mı bekliyorsun?
Evet.
Tamam hadi kapat kapat gözlerini kapat. Bir dakika bir dakikadır. <laughs> Gülme lan.
Uykusunu kaçırma.
Bilerek kaçırıyorum yoksa da uyku bastıracak.
Yok yok, namazını kılar.
Ne oldu? Koyacağım. Bunu da koyacağım. Hı? Niye koyacağım biliyor musun? Neden çektim biliyor musun? O kadar güzel bekliyorsun ki namazı. O kadar güzel bekliyorsun ki ondan ötürü.
Tamam baba.
Bazen böyle sahura kalkıp sabah namazını kılmadan yatanlar var biliyor musun? Üşengeçliğinden. Oruç tutacağım diye sevap alacağım düşüncesiyle namazı bir de öteleyip aman ya bekleyemem hadi yedim yatıyorum ben deyip namazı bekleyemeyenler var ya. Onlar görsünler diye.
İyi yapmışsın baba.
Hadi bakalım. Kapatıyorum. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Yiğit Aras. Oğlum uyumadan önce son bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii ki de baba.
Kıldın mı namazını?
Kıldım.
Allah kabul etsin.
Amin.
Namazla alakalı son bir şey daha söyle, e, sabahlayalım. Sabahımız da hayır olsun.
Tamam. Namaz dinin direğidir. Dinin direğini terk edersen ördüğün tüm duvarlar üstüne yıkılır. Namaz bir baş gibidir. Başı olmayan vücut işe yarar mı?
Yaramaz. Hadi hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.